Merhaba. Uzun bir süre video çekememiştim. Gerçi kimsenin de pek haberi olmamış bundan. Bugün aslında yeni okuduğum bir kitap değil bu. Dilenciler ve Kibirliler. Şöyle şey yapayım. Açıkçası kitap kapağı çok iyi. Çok hoşuma gitti. Albert Cossery. Doğru telaffuz edebiliyorsam bilmiyorum. Kolektif kitaptan çıkmış. Kaç basımı benim elimdeki, ona bir bakalım. 2019. Pardon, 2020. Birinci baskı bu. Bilmiyorum sonra baskı yapıldı mı? Kitabın orijinali 1955'te yazılıyor. Bir Fransız yazar fakat Mısır doğumlu. Uzun bir sürede şeyde yaşıyor. Mısır'da yaşıyor. Uzun yaşıyor Albert Cossery. 95 yaşında vefat ediyor. Ömrünün son 60 yılını Fransa'da geçirmiş. Yani bunda Mısır'dan ayrıldıktan bir süre sonra yazdığını tahmin ediyorum. Roman açıkçası şöyle, benim yani önem vermemin sebebi bir Dostoyevski anlatısı aslında, bir Suç ve Ceza türevi, Raskolnikov türevi bir karakterimiz var burada da. Tabii burada önemli olan Albert Cossery'nin tekrar bir Raskolnikov'a nasıl bir güncelleme getirdiği. Dönem olarak farklı bir dönem, coğrafya olarak farklı bir coğrafya. Coğrafyayı da ben işin içine kattığını düşünüyorum ama aynı zamanda dönem olarak en büyük değişimi o, Raskolnikov'un güncellenmesindeki en büyük etkenlerden birisi o. Şöyle ki yani kitap tanıtımı yaptığım için yani az çok da bundan da bahsedebilirim. Yani sonuçta Raskolnikov öykünmesi dediğimiz için bir cinayetle başlıyor kitap. Ana karakterimiz Gohar. Bir cinayetle başlıyor fakat bu cinayet Raskolnikov'da olduğu gibi bir karakter değişimine, nasıl diyeyim, Raskolnikov orada bir sorgulama sürecine de, şiddetli bir sorgulama sürecine de giriyordu. Fakat burada öyle bir şey yok. Zaten <laughs> cinayet de planlanmış bir şey değil. Gohar'ımız bir uyuşturucu müptelası. Yani esrar kullanıyor. Bu bir esrar krizi esnasında o kadar şey ki sahte olduğunu bile bile bir hayat kadınının Bilezikleri çalmak adına onu öldürüyor. Bilezikleri alıyor. Sonra sahte çıkıyor vesaire. Tabii bu cinayeti araştıran bir komiser var. Bu komiser de <clears throat> aslında komiserdeki değişimlere baktığımızda komiserde de değişimler var. Yani Raskolnikov'u arayan kişi, şimdi adını unuttum ama oldukça zeki bir karakterdi. Bu da zeki bir karakter. Tabii onun kadar görkemli gelmedi bana zekası ama buradaki karakterimiz eşcinsel komiser. Fakat eşcinsel olmasına rağmen sisteme son derece bağlı. Sistem onu dışlamasına rağmen sisteme son derece sadakatli, idealist bir komiser. Suçları hani göz açtırmayan cinsinden ama bu kimliğe sahip bir karmaşa içerisinde açıkçası. Kendi benliğiyle sistemde oynadığı rol arasında bir çatışma var. Fakat bunun çok ortaya çıktığı da söylenemez karakterde. <clears throat> Tabii ki kitabın ilerleyen sayfalarında bu değişiyor. Şimdi neden farklı dersek, zaten cinayetten bahsetmemin sebebi de buydu. Bir yıl 1955'te yazılan bir kitap. 1955'te nasıl bir dünya vardı? Yani işte Soğuk Savaş'ın egemen olduğu, işte bir tarafta komünizm, bir tarafta işte kapitalizm çarpışıyor. Amerika ve Rusya şeyinde. Mısır'da tam bu şeylerin arasında bir yerde. Tabii 55'te kitap yazıyor, 56'da şey geliyor. Abdülnasır geliyor. Bir sosyalist denemeye girişiyor Mısır. Bu açıdan da şey, açıkçası biraz kokusunu veriyor kitapta. Hani o toplumun bir şeyler aradığına dair. Velhasılı bireyin sorunları, yani artık Raskolnikov'umuz sorunlarını değiştirmiş. Yani Raskolnikov neydi? Açıkçası bir ilerlemeye korkunç inanan ve ilerleme içinde yapılması gereken şeyleri yapmakta herhangi bir, en azından yapana kadar bir etik dışı problem sezmeyen, bunun bedelinin ödenmesi gerektiğini düşünen bir karakterdi. İcraatından sonra bir sorgulamaya girişmişti. Fakat buradaki Gohar bir ilerleme karşıtı.
Bir düzenek karşıtı. Yani toplumsal düzenin, yani bir anarşist aslında ama bir nihilizm var. Yani herhangi bir böyle anarşizmi getireceğim diye bir kafası yok. Salmış durumda. Aslında entelektüel olmasına rağmen toplumdan sıyrılmak adına Mısır'ın kenar mahallelerinde yaşayan, geçimini sağlayan, işte esrarını çıkartmaya çalışan bir adam. Onun parasını çıkartmaya çalışan. Hatta kitabın ilk sayfalarında hani bu dikkatimi çekmişti bu cümle. Bazen altını çizerim. Şey diyor karakter burada, bulabilecek miyim? İnsandaki en faydasız şey bu itibar arayışıdır diyor. Yani aslında Raskolnikov'un öyle bir şey yok. Raskolnikov itibar istiyordu. Fakat hatta işte ailesinin verdiği bir, ailesinden gelen bir sorumluluk vardı. İşte okumasından dolayı ondan beklentileri karşılama gibi. Fakat Gohar'da böyle bir şey yok. Kitap ilerliyor. Gohar'ın da güzel bir arkadaşı var. Bu arada komiserimizin adı Nurettin. Şeyin işte ona esrar sağlayan Yegen de açıkçası benzer kafadalar. Aynı entelektüel derinliğe sahip değil ama benzer kafaya sahip bir arkadaş. Zaten ondan esrarı temin ediyor vesaire. Velhasılı kitabın ilerleyen sayfalarında işte komiserin bu cinayetin üstüne düşmesi, işte önce Yegen'i sıkıştırması vesaire falan derken <clears throat> bir çatışma haline geliyor. Karakterlerimiz yüzleşiyor. Fakat dediğim gibi yani Gohar'da hiçbir sorgulama metodu göremiyoruz. Çünkü yaptığı cinayetin herhangi bir etik dışı bir problem yarattığını düşünmüyor. Bir insan hayatını almış olsa da. Yani sadece şimdi tam hatırlamıyorum ama bir can alması onun açısından onu sorguluyor tabii ama Raskolnikov'daki sorgulama sadece ben suçluyum, ben bir cinayet işledim olayı değil. Cossery yani Gohar'daki sorgulama o kadar derinlikli değil. Yani fikriyatını değiştiren bir sorgulama yok Gohar'da. Dediğim gibi ilerleme karşıtı Gohar. Açıkçası Cossery'nin hayat hikayesine de az çok kitapta da şey yaptık. Anarşist bir yazar. Tabii her anarşist ilerleme karşıtı olmuyor. Yani şu an günümüzün dünyasında teknolojiyle anarşizmi bağdaştıran kişiler var. Hatta işte teknolojik ilerlemenin bu sistemi sağlayacağını düşünen, nasıl diyeyim, görüşler var. Ama Gohar, daha doğrusu Cossery böyle değil. Ondan onu anlıyoruz. Gohar da böyle değil. Tam bir ilerleme karşıtı. Çünkü <clears throat> Toplumsal düzenin zararları olduğuna inanıyor zaten anarşist olarak ve bu kenar mahalleleri seçmemin sebebi bu düzeneğin, toplumsal düzenin kenar mahalleleri olmamasından dolayı burada bir özgürlük ortamından olduğunu bahsediyor. Yani olduğunu hissediyor ve o şekilde yaşıyor ve mesela radyodan korkuyor. Çünkü radyo ona göre toplumsal düzeni sağlayacak bir araç. Teknoloji, yani dolayısıyla buradan ben açıkçası teknoloji düşmanı olduğunu çıkartıyorum. Çünkü yanlış, Unabomber dizisi var Netflix'te, tavsiye ederim, çok güzel. Hani tabii bunun sonraki sürecinde 55 gibi bir erken bir tarihte değil ama gerçek yaşanmış bir hikaye. Teknoloji karşıtı bir terörist tırnak içinde var Amerika'da, işte havalimanlarına vesaireye bomba koyan ve işte ilerlemenin, daha doğrusu mucit olmanın ya da işte Ar-Ge bölümlerine bomba gönderiyor falan. Gezegeni kaosa sürükleyeceğinden, insan hayatını yok edeceğinden falan inanan bir şey. Bu da o şeydi ama tabii 55'te yazılması o açıdan biraz daha erken geliyor. Çünkü o zaman da gerçi şey var, kitapta da görüyoruz onu, nükleer bomba tehdidi var. Yani kim attı, kim atacak, o da üretti falan filan. Öyle bir kafa da var. <clears throat> Dolayısıyla orada bir teknolojiye karşı savunma mekanizmasının gelişmesi normal. Ona karşı bir tepkinin olması normal. Gohar'ımız da böyle. Şimdi açıkçası kitaptan belirli pasajlar okuyacağım. Yani yaptığım bu videoların açıkçası amacı şey, yani evet belki biraz fazla açıklıyorum metinleri. Ama nasıl diyeyim, ben açıkçası bu tip şeylerden kötü etkilenmiyorum. Yani bir kitaba dair bir bilgi edindiğimde daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü çoğumuz internetten almak zorunda kalıyoruz. Kitap sayfalarını karıştıramıyoruz. Mesela şöyle bir şey, bir diyalog var açıkçası. <clears throat> Burada bence bu üç karakterin de, Yegen'i de dahil ediyorum buraya, Nurettin ve Gohar üçlüsünün bütün şeyini çıkartıyor bu diyalog. <clears throat> Masum ile suçlu dedi Gohar. Seçim yapmak zor olmalı. Ama ben seçmiyorum dedi Nurettin. Kesin ve çürütemez olguların ışığında karar veririm. Bir adamı sadece suçluluğuna emin olduktan sonra tutuklarım. Burada hepiniz eğitimli insanlarsınız ama bana öyle geliyor ki kanun hakkında hiçbir fikriniz yok. Yegen araya giriyor. Bizi ilgilendiren şey kanun değil, insan. Bizi ilgilendiren şey senin gibi bir adamın kısacık ömrünü tadını çıkarmak yerine niçin kendi benzerlerini, kendi benzerlerini derken burada Yegen onun cinsel kimliğinin farkında. Kısacık ömrünü tadını çıkarmak yerine niçin kendi benzerlerini tutuklamaya harcadığını öğrenmek. Ben bu uğraşı sağlıksız buluyorum diyor Yegen.
Nurettin cevap veriyor. Ben toplumu suçlulara karşı savunmaktan başka bir şey yapmıyorum. Sizler ne tür insanlarsınız? Gerçekliğin dışında yaşıyorsunuz diyor. Gohar burada daha felsefi giriyor. Sözünü ettiğin gerçeklik önyargılardan oluşmuş bir gerçekliktir. İnsanlar tarafından icat edilmiş bir kabus. İki ayrı gerçeklik yoktur diyor Nurettin. Evet var diyor Gohar. İlk olarak senin de ağa yakalanmış bir balık gibi içinde çırpındığın ikiyüzlülükten doğan bir gerçeklik var. Diğeri hangisi? Diğeri hayatın basitliğini yansıtan güler yüzlü bir gerçeklik. Zira hayat basit amirim. Bir insanın yaşaması için ne lazım? Biraz ekmek yeter. Biraz da haşhaş hocam diyor Yegen. Öyle olsun oğlum, biraz da haşhaş. Ama bu ilerlemeyi reddetmektir diyor Nurettin. Bu tabii ne kadar garip değil mi? İlerlemeyi reddetmek. Halbuki bütün toplumlar tamamen buna odaklı. Çok ilginç. Yani şuradan şuraya ilerledik, süper. Ama neler kaybettik. Burada romantik de konuşmuyorum açıkçası. Son dönemde yaşadıklarımızla artık yani eskiden belki bir 15-20 yıl önce bir romantik sayılabilirdik ama artık somut örnekler ortada olduğu için söylüyorum. İlerlemenin neleri kaybettirdiğini, işte doğal afetler olsun, pandemi olsun, bunu yaşıyoruz. Neyse geri gitmeyeyim. Seçim yapmak gerekir diyor Gohar. İlerleme ya da huzur. İşte orada bir ikilem. İlerleme ya da huzur. Biz huzuru seçtik diyor. Yegen araya giriyor. Böylece ilerlemeyi sana bırakıyoruz ekselans. Tadını çıkar. Sana iyi eğlenceler. Şimdi insanlık tabii işte fikri bazda da olsun toplumsal düzenleri kurarken genelde işte ilerleme çok zaten herhalde bir kaç yıldır modadır? 300 yıldır. Biraz daha evveliyatına götürürsek 400, 400, 500 yıldır egemen bütün toplumlara, işte bütün siyaset adamları, filozoflar vesaire birçoğu bunu düşünüyor. Hatta işte ilerleme için ideal sistemin ne olduğuna dair tartışma var. Yani ilerleme sorgulanmıyor. İlerlemeyi nasıl sağlayacağımıza dair işte bir yanda kapitalist düzen, işte sonra Sovyet düzeni, işte komünist düzenler vesaire. Yani ilerlemeye dair hiçbir sorgulama aşamasına girmiş bir memleket yok. Herkes ilerlemenin peşinde. Dolayısıyla ilerlemenin karşısında hep bir boşluk var. Burada kitapta bunu huzur olarak sunuyor Gohar. Raskolnikov da ilerlemeyi sorgulamıyordu.
Bu açıkçası diyalog bence kitap için iç açıcı. Tabii burada ben hani zamanla çok alakalı konuştum. Yani zamanın Raskolnikov güncellemesinde ne gibi ama biraz bence coğrafyanın da şeyi var. Yani şöyle ki Rusya'ya baktığımızda yani o Dostoyevski, yani 19. yüzyıla, 18. yüzyıla baktığımızda Osmanlı benzeri bir nasıl diyeyim ideal var yani. Batı'ya yetişmek nedir? İşte Avrupa'ya yetişmek. Çünkü Avrupa belirli oranlarda çok üstün kalmış savaş meydanlarında görülüyor. Tabii Rusya bizden hata daha evvel yapıyor. İlerlemeyle daha hercümerç oluyor. Bizde biraz daha ağır aksak ilerliyor. Ve Rusya hep bir şey, yani nasıl diyeyim, devletler arasındaki bir küçük burjuva gibi o zaman bir atak yapmayı planlıyor. Bir küçük burjuvanın korkusuna sahip. Çünkü küçük burjuva fakirleşmekten çok korkar. Fakat bir üst sınıfa, mertebeye ulaşmak için de umut eder. Bence sistemin en vazgeçilmez unsuru. Çünkü sisteme en çok bağlı olan o. Çünkü bir hala umudu var. Fakat Mısır'ın 1955'ine baktığımızda bu umudun kaybolduğunu görüyoruz. Çünkü yani Mısır'a baktığımızda korkunç bir medeniyet. Yani mitolojiye kadar inen, Yunan mitolojisinin karşısına hatta belki üstüne koyar bazıları. Daha sağlam bir kültür ve uygarlığa sahip, geçmişinden gücünü alan, nasıl diyeyim yani hani bu dünya egemenliğini tatmış, dolayısıyla bu tadı aldığı için de hala o toplumda bir altın çağa dönme isteği olabilir. Birçok toplumda vardır bu. Zaman içerisinde bu altın çağı tadan toplumlar bunu unutmazlar ve bunun peşinden giderler. Fakat 1955 Mısır'ına baktığımızda tabii Nasır'ın gelişiyle umutlar yeşeriyor fakat <clears throat> Raskolnikov'daki umut Gohar'da bir şey yok. Yani öyle bir umuda dair bir şey yok. Bence coğrafya da onu sağlıyor. Yani belki Gohar başka bir coğrafyada olsa, burada mesela şey de çok önemli bence. Yani sonrasında bir yıl sonra Cemal Abdülnasır geldiğinde yani tabii Sovyetlerle eş düzey ama bir bağlantısız hareketi gibi nispeten. Dolayısıyla bir seçim yapmıyor. Ben bu açıdan güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum Raskolnikov'a dair. Çünkü en nihayetinde arkada kalmış. Tabii çok kült bir eser. Suç ve Ceza ve Raskolnikov. Gerçekten hani kimse yadsıyamaz ama bir güncelleme 1955'te yapılmış bir güncelleme bakarsak ben çok oldukça başarılı buldum. İlerlemenin